Evet arkadaşlar, bu bir şikayet videosu olacak. Küçücük, belki 1 dakika, belki 5 dakika bilemiyorum ama PUBG Mobile'in güvenlik sorunu var. Bir şekilde tasarımcılar bug yapıp sizin prefabriklerinizi çalabiliyorlar ve kendileri referans bile göstermektense utanmadan bir de başka oyuncular tasarlamış gibi birbirine yönlendirmeler yapıyor diyeyim. Şimdi ben tesadüfen keşfettiğim bir şeyler var arkadaşlar. Bakın benim tasarladığım saati biliyorsunuz zaten. Kendimin tasarlamış olduğu bu saati biliyorsunuz, mekaniğini de yaptım. Adam burada ekledim. Bakın arabamı çalmış şu kullanıcı. Her şeyini çalmış arkadaşlar ve bunları ben zaten düzenlenemez yapıda paylaşıyorum. Tabii bu düzenlenebilir yapıda mı paylaşmış? Hayır, bak bunları da düzenleyemiyorsunuz. Ama adam alıp kendisi nasıl yapabildiyse eğer, bakın uçağımı çalmış şu adam. Bunu da düzenlenemez olarak paylaştım. Ki daha sonra üzerindeki yazıları bile silebilmiş. Nasıl yapmış bilmiyorum ama bug yapmış arkadaşlar. Daha sonraki aşamada bakın benim şu saati tonlarca kişi paylaşmış. Diyeceğiz ki adama, ben rapor da ettim bu arada. Ama tabii PUBG Mobile ne derece önemser güvenlik sorununu bilmiyorum ama bakın içindeki mekaniklerim bile duruyor. Bakın şurada tik tak sesini veren bu müzik döşemesi bile duruyor. Hadi gel aynısını yapsın arkadaşım. Şu adam, şu çalan adam. Hatta size nasıl rapor edeceğinizi de göstereyim arkadaşlar. Bakın şuraya geldiğinizde burada bildir var. Prefabrik zaten rapor ettim. Prefabrik içeriği deyin, ticari hak ihlali, bu başka bir tasarımcıya aittir şeklinde yazabilirsiniz. Ve bu adamlar belli başlı kişiler zaten bug yapıp bu düzenlenebilir yapmış ama bazıları düzenlenemez. Mesela referans verenler de olmuş. Bakın bu kim bilmiyorum. Bunların her biri kodları yazıyor bakın arkadaşlar. Bunlar sadece gördüklerim. Ve şu adam inanılmaz. Bakın ID de bırakmış, gördünüz mü? Şunu tekrardan bırakacağım buraya. Bu bir hırsızlıktır. Güvenlik ihlalidir. Bunun önüne kim geçmesi lazım? PUBG Mobile'ın arkadaşlar verilen bir emek var. Ben sizler için bir şeyler de paylaşıyorum faydalanın diye. Ama verdiği referansı gördünüz mü? Adam şurada bilmem ne ID'si diyor, tarafından tasarlanmıştır diyor. O ID'nin sahibi beni engellemiş. Bunları da tesadüfen gördük arkadaşlar. Ve gerçekten emek hırsızlığını çok seviyorlar. PUBG Mobile buna bir önlem almalı. Ben ne yapacağım? Oluşturduğum tüm prefabrikleri ve oluşturacağım prefabrikleri de artık paylaşmama kararı aldım.
Çünkü dediğim gibi yaptığımız emekler boşuna gidiyor arkadaşlar. XOX oyununu zaten herkese açık paylaştım ama sizler bir şeyler öğrenin diye zaten burada detaylı bir oyun yapacaktım. Sizlerin belki üstesinden gelemeyeceğiniz oyunlar var. Slot makinem var. Yine bunları da sizlerle paylaşacaktım. Fakat bunları gördükçe sinirlerim bozuldu açıkçası. Şevkim de kırıldı. Benim kaynak merkezimde zaten tarihiyle beraber incelendiğinde aslında çok fazla değil. Rahatlıkla bakın düzenlenemez olarak paylaştım arkadaşlar bunları. Buna da bakın. Ama adam bir şekilde bug'ını yapıp bunları paylaşmış ve referans verdiği kişi beni engellemiş, benim eserim bu diye. Ayıptır. Bakın taş devri arabası. Bunlar benim düzenlenemez olarak paylaştığım şeyler. PUBG Mobile böyle giderse zaten bir ara hileden birçok oyuncu bırakmıştı. Yine bunun gibi emek hırsızları yüzünden sizler zarar edersiniz. Ben kendi haritalarımda güzel şeyler yine yaparım ama sizler bundan istifade edemezsiniz arkadaşlar. Bu bir şikayet ve siz de bu arada paylaşırken dikkat edin arkadaşlar. Bundan sonraki aşamalarda ben zaten logomu çoğu zaman koymamaya çalışıyordum ama son birkaçına koydum. Tabii logo koymak da bir şey değil. Adam zaten kendisi bir şekilde bu bug'ı yaptıysa ki mekaniğine dokunamamış. Bunun içinde normalde bir sürü mekanik var. Dijital saati çalıştıran mekanik arkadaşlar bunlar. Ve custom'ları kullanıyor orada, custom değişkenleri ki sizler uğraşmayın diye ben aslında bu şekilde yapmıştım. Diyeceğim bu bir şikayet videosuydu. Sizlerden ricam eğer ki yapabiliyorsanız, vaktiniz varsa bu prefabrik binalara gelip zaten saat yazınca az önce eser kodlarını da gösterdim sizlere. Rapor edin. Edebiliyorsanız edin daha doğrusu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.